Hakları Günü. Bugün Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en önemli devrimlerinden olan Türk kadınına seçme ve seçilme hakkı tanınmasının 88. yılını kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
İlk Demokratik Atatürk Cumhuriyeti'nde 5 Aralık 1934'te Türk kadınlarına milletvekili seçme ve seçilme hakkının tanınması. Büyük devrimci Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yaratıcısı olduğu ulus devlet modeli, yani Türkiye Cumhuriyeti bir çağdaşlaşma atılımıdır. Yaşamı boyunca çağdaş toplum oluşturma mücadelesini sürdüren Büyük Atatürk 5 Aralık 1934'te tüm dünyayı hayran bırakan bir çıkışla kadınlara milletvekili seçilme hakkını tanıdı. 5 Aralık 1934'te kadınlara milletvekili seçme ve seçilme hakkı veren yasanın kabulü ile bu tarihi kadın hakları günü olarak kutlanmaya başlamıştır. Yaşamın her alanında yok sayılan kadın, Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte önemli siyasi ve sosyal haklar elde etmiş, toplumsal alanda varlığını ortaya koymuştur.